Bugünkü konumuz iki tepeli formasyon, yani düşüş formasyonu ve yatırımcının psikolojisinden bahsetmek istiyorum. Şimdi görsele bakalım. Görselde e, yazıları bir kenara koyalım. Sanki bir dağ var, değil mi? Dağın ortasında bir coşku var. Sanki sürekli çıkacakmış gibi, fiyatlar yükselecekmiş gibi düşünülüyor. Şimdi sırayla kademeyle başlayalım. İlk başlangıcında iyimserlik oluşuyor. Sonra telaş. Sonra arkasından heyecan geliyor. Ve diyor ki ben harikayım diyor. Sonra coşku geliyor. Sonra çünkü aşağı doğru kırıldığı için düzeltme hareketi gelmesi lazım. O zannediyor ki yatırımcı fiyat hep yükselecek düşünüyor. Endişe geliyor. Sonra kendini kandırıyor. Ben zaten uzun dönemli yatırımcıyım diyor. Sonra korku oluşuyor. Çaresizlik oluşuyor. Panik oluşuyor. Ta aşağı ine, inene kadar teslimiyet. Ben bu hatayı nasıl yaptım deyip kendini sorguluyor. Sonra koma hali, çaresizlik oluşuyor. Depresyon var. Belki depresyon hapları içmeye başlıyor. Sonra fiyat yükselmeye başlayınca umut oluşuyor. Ferahlık oluşuyor. İyimserlik oluşuyor. Yatırımcının psikolojisi bu şekilde. Yani formasyon kalıpları da zaten insan psikolojisiyle oluşan bir kalıp sistemidir. Borsa piyasasında işlem yaparken görseldeki gördüğümüz resim size hiç yabancı geldi mi? Kısadan bir de şeyden bahsetmek istiyorum. İkili tepe formasyonu nasıl çiziliyor? Görselde gördüğünüz gibi iki tepe formasyonu. Yani fiyat hareketinin üstünde normal bir çizim yapıyormuş gibi çiziyorsunuz. Ve karşımıza ikili tepe formasyonu çıkıyor. Bu düşüş nasıl hedefleniyor? Ortadaki turunç renginin tam gövdesinden bağlantı bağlanıyor. Soldaki turunç renginin çubuğu kadar, yani e, hedefe kadar aşağı doğru, yani ortadaki turuncu renginin aşağı koyduğunuz zaman hedef o şekilde belirleniyor. Kısadan özet geçelim. İkili tepe formasyonundan bahsettik. Yani e, düşüş formasyonudur. Ve formasyonla yatırımcı psikolojisinin arasındaki bağlantıyı bahsetmeye çalıştık. Bugünlük konumuz bu kadar. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Hayırlı günler.